Bir taş attım denize, dalgalandı suları.
Allah'ım sen karımla çocuğumu bana bağışla. Benim canımı al, onlara bir şey olmasın yani.
Aldın kimlere verdin, gözümden uykular, gözümden uykular.
Annenin kalp atışı yok. Bebeğinkiler de zayıfladı. Acil müdahale etmezsen bebeği kaybedeceğiz.
Yıldız! Ölmeyecek benim bacım. Ölecek diyorum lan. Ölecek diyorum lan benim yüzümden.
Bol olan o barış dediğiniz güle yazıklar olsun.
Babam burada mı değil mi, kurban olayım söyle ne olur. Babamı hemen durdurmamız lazım abla.
Yaş benim, keder benim, kim ağlasın yerime?
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show TV'de.